Merhaba, bugün un kurabiyesi yapıyoruz. sekiz yüz gram tereyağına yedi sekiz su bardağı unu eliyoruz. bir buçuk su bardağı pudra şekerini de eliyoruz. Malzemelerimizi tereyağı una iyicene yiyene kadar yoğuruyoruz parmak uçlarımızla. Tereyağını iyicene yedirelim ki hamurumuzun kıvamı iyi olsun. Hamurumu ikiye bölüp birine kakao koydum. Şimdi şekillendirip tepsimize diziyoruz. Kurabiyelerimizi iki yüz yirmi derecede ısıttığımız fırına veriyoruz. iki yüz yirmi derecede iki dakika piştikten sonra yüz yetmiş dereceye çekiyoruz ve üstünün kızarmasını bekliyoruz. Afiyet olsun.